İstanbul Karaköy'de bir ayakkabı boyacısı fırça düşürme numarasıyla turistlerden para almaya çalıştı. Kimini tuzağa düşürdü, kimileri o numarayı yemedi. O anlarda ise cep telefonları kayıttaydı.
Bakın gördünüz, düşürdü. O da dedi ki bak düşürdün dedi.
Senaryoda yöntem de aynıydı. Fırça düşürme bahanesiyle turistleri kandırıp dolandırmaya kalktı.
Çok teşekkür ederim diyecek. Ne olur gel ayakkabını ücretsiz olarak temizleyeyim diyecek.
Taburesi, sandığı ve fırçasıyla Karaköy'de dolaşan bu adam güya ayakkabı boyacısıydı. Hedefinde turistler vardı.
Bakın gördünüz, düşürdü. O da dedi ki bak düşürdün dedi.
Rol kesip sandığını yerleştirirken turist çift bu yalana kanmadı, uzaklaştı. Ama utanmaz uslanmadı, aynı yolla bu çifte yanaştı. Peşlerinden gitti, arkalarından seslenip ayakkabı sandığının başına çağırdı. O kadar ısrarcıydı ki genç adam dayanamayıp ayağını uzattı. Ücretsiz zannederken iki yüz lirasını kaptırdı. O utanmaza zabıtanın cezai işlem uyguladığı öğrenildi.